İletebiliyoruz, gözlemlerimizi paylaşabiliyoruz. Onun için bütün basın emekçilerine çok teşekkür ederim. Siz görev yapıyorsunuz, biz görev yapıyoruz ama Allah bin kere razı olsun. Birincisi bu. İkincisi, ben biliyorsunuz uzunca bir zamandır üç yıl esnaf gezdim. Onun yanına bir buçuk iki yıla yaklaşan bir süreçte de yoksul ailelerin, derin yoksulluk denilen bir sistem içerisinde ev ziyaretleri yapıyorum. Sonra da işte bugün burada birazdan içeri girip ziyaret edeceğim gibi emekçilerle toplantılar yapıyorum. Bunları öncelikle onları dinlemek amaçlıydı. Bugün ise dertlerini öğrenip kamuoyuyla paylaşıp çözüm üretmek amaçlıydı. Bugün ise Sayın Kılıçdaroğlu'na oy istemek amaçlı ve ikinci turda e, referanduma dönen bu seçimi kazanmak amaçlı yapılan e, çalışmalar. Şimdi e, bugün e, gezdiğimiz evlerde gördüklerimin e, yani e, yaşattığı dehşet, bu seçimin mutlaka alınması gerektiğini, e, bir hakikaten bu değişimin olması gerektiğini söylüyor bize. Bağımlılık, mesela ailelerde genç bağımlılık artmış. Dün gezdiğim evlerde okullara, ortaokul ve liselere giren silah, e, içki ve e, haptan bahsetmişlerdi, şiddetten bahsetmişlerdi çocuklar. E, bugün gezdiğim e, sokaklardaki, o girdiğim evlerde ise hem eğitimdeki e, bozukluk, yani devlet okullarındaki e, meseleler e, ve diğer taraf, yani parası olan çocuğunu okutabildiği bir Türkiye, ama buna karşılık bağımlılığın arttığı, dar sokaklarda, arka sokaklarda çok daha fazla uyuşturucunun satıldığı, hapın satıldığı ve daha sonra onların e, bağımlılığa alıştırıldıktan sonra bu gençlerin e, satıcı haline çevrildiği bir e, İstanbul ara sokakları diye bir e, tarif yapabilirim. Şimdi bütün bunların neticesinde gördüğüm şey şu, e, yani kaynamayan tencerelerin yanında şiddet gören kadınlar, küçücük e, bir türlü kilo alamayan ya da on beş yaşına geçtikte on beşi on üçü doldurduktan sonra obezleşen çocuklar, e, ortaokul liseye gidip üniversite hiç aklından geçirmeyen, tamirhanede bir taraftan okuyup bir taraftan çalışan çocuklar ve e, ne olur beni çıkarmasın, garaj gibi yerlerde tahmin edemezsiniz. Yani kabul etseler sizden e, temsilci götürebilirim o evlere. Ve e, garaj gibi bodrumdan bozma evlerin şu anda iki bin beş yüz liraya oturmayı aman ah harika diyen aileler, onları altı buçuk, altı bin beş yüz lira para isteyen ev sahipleriyle karşı karşıyayız. Mesela En son girdiğim evde başka kadınlar da, mahallenin, sokağın kadınları da gelmişti. Ne olursunuz Meral Hanım, şu kira meselesini e, halledin, gerisini hiç önemli değil diyen insanlar. Yani ne demek istiyorum? Yoksulluğun yönetildiği ama artık insanların yoksullaştırdığı, yoksullaştırıldığı ama buna karşılık artık anladığım kadarıyla Türkiye'nin, e, Türkiye'yi yönetenlerin o kadar fazla yoksul insan hane hale dönüşmüş ki yeteri kadar yardım edebilme imkanları ortadan kalkmış. Şu kesildi, bu yardım kesildi, şu yardım kesildi diyen kadınlar ve çocuklarına, eşlerine iş isteyen kadınlar, nerede olursa olsun yeter ki iş olsun çalışacak denilen kadınlar gösteriyor ki bize bu ucube sistem Türkiye'yi gerçekten çok uçurum eşiğine getirmiş ve sonuç itibariyle bu seçimi kazanmak durumundayız. Ve bu defa dediğim gibi ben o evlerden, o kadınlardan, o gençlerden Sayın Kılıçdaroğlu'na oy istemek üzere dolaştım. Dolaşmaya devam ediyorum. Yarın da aynı şey yapacağım. Aynı şekilde şimdi emekçi kadınlar ve e, emekçilerle bir görüşmem olacak. Benzer konuları paylaşacağız, konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim şimdi siz Kemal Kılıçdaroğlu için oy istediğinizi söylediniz.
Evet.
Bir, bir dizide problemi sıraladınız.
Evet.
Ee, ancak Millet İttifakı meclis çoğunluğunu kaybetti.
Evet.
Ee, bu açıdan bakıldığında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olması neyi değiştirir ya da neye fayda sağlar?
Çok fayda sağlar şöyle. Ee, bir kere meclis yasamadır. Ee, Cumhurbaşkanlığı bu sistemde Cumhurbaşkanı tek başına e, yürütmedir. Şimdi bu acayip güç, yani o, o Cumhurbaşkanı'nın yetkilerini anlatmam mümkün değil. Meclis zaten e, yani milletvekillerinin bir kıymet harbiyesi yok, meclisin bir gücü yok. Şimdi e, Cumhur İttifakı meclise aldığı için ben bunu Allah şahit bir şans olarak görüyorum. Hani ikisini beraber almayı çok isterdik. O başka bir şey ama bu da bir şans getiriyor. O da şu. Şimdi Meclis Cumhur İttifakı'nın, Millet İttifakı'nın adayı Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçildiği andan itibaren bakın göreceksiniz e, en kısa sürede hem de referanduma gerek kalmadan AK Parti'nin de içinde yer aldığı, belki hepimizin, hepinizin e, görüşlerinin dikkate alındığı, Millet İttifakı'nın önerileriyle Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinin e, önerilerinin çok ters düşeceğini düşünmüyorum e, parlamenter sisteme geçişte. Hukukun üstünlüğü, liyakat, şeffaflık, yargının bağımsızlığı konularında çok rahat anlaşılıp bu ucube sistemden hem de AK Parti'nin gayretiyle de vazgeçileceğine inanıyorum. Belki de hayır burada oldu, bahsettiğim o. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu seçildiği andan itibaren elindeki o büyük imkanların e, ve o acayip gücün kullanılması halinde en fazla AK Partiler bu işe gıcık olur. Onun için hep beraber el birliğiyle geçiş, parlamenter sisteme geçiş e, olabilir ve daha hızlı olabilir diye e, düşünüyor ve ben buna inanıyorum.
Peki dün akşam katıldığınız canlı yayında Hüdapar'ın parti programına yönelik sözleriniz vardı. Özellikle kadınlarla ilgili kısmında.
Evet.
Hüdapar cephesinden de size bir e, şikayette bulunacaklarını söylediler.
Evet, suç duyurusu. Evet. Yani o benim için şeref madalyasıdır. Çok teşekkür ediyorum.
Bir de efendim Ümit Özdağ kararını yarın açıklayacağını söyledi ikinci tura dair. Diğer taraftan Kılıçdaroğlu'na bir mutabakat metni sunduğunu söylemişti. Kılıçdaroğlu da bunu Millet İttifakı'nın diğer paydaşlarıyla paylaşması gerektiğini söylemişti. Bu mutabakat metni size geldi mi? Diğer taraftan
Hayır, daha gelmedi. Henüz gelmedi. Ee, şimdi her ikisi o mutabakat metni üzerinde fikirlerini muhtemelen birleştirdikten sonra diğer e, genel başkanlara da iletilecektir muhtemelen. Dolayısıyla bir bilgim yok. Çünkü ben görüyorsunuz çalışıyorum. Ee, geldiği zaman fikrimi söylerim ama tekrar söylüyorum. Ee, Sayın Özdağ'ın e, sığınmacılar konusunda, işte e, dört madde konusunda, anayasanın değiştiremez dört maddesi konusunda, altmış altıncı madde konusunda Millet İttifakı'nın mensuplarının, bileşenlerinin, paydaşlarının bir itirazı yok. Zaten bizim parlamenter sisteme geçiş konusundaki mutabakat metnimizde de böyle bir durum yok. Dolayısıyla e, uzlaşacaklarına eminim e, iki genel başkan.
Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nin itiraz ettiği söyleniyor ama.
Onları bilmiyorum. Ben gerçekten bilgim yok. Yani beraberiz ya, beraber geziyoruz yani fırsat yok.
E, montaj e, videosu hakkında bir açıklama yaptı Sayın Erdoğan dün.
Buyurun.
E, ama bu montaj video aslında bir aydır gündemde olan bir konu. E, bu konu hakkında düşünceleriniz neler ve
Bir cumhurbaşkanına yakışmayacak bir tutum bu. Ha montaj, şu montaj, bu montaj, bu gerçekten bu ülkenin hala seçilmiş Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan seçim gününe kadar. Ve çok acı, gerçekten çok, çok ayıp.
İstanbul mitinginde de
Bakın çok ayıp. Çünkü her birimizin, ona oy versin vermesin, her birimizin can güvenliğinden, yani bu ucube sistemin getirdiği güç itibariyle bizim e, güvenliğimizden, emniyetimizden sorumlu bir kişinin, yani bir başka vatandaşın, bir siyasetçi olabilir ama neticede bir vatandaş Sayın Kılıçdaroğlu ve ben ve diğer arkadaşlar, bizleri P K K'lıkla suçlamak, yani aklınıza gelebilecek her türlü çirkinlikle suçlamak ve sonra da ne var canım bunda, işte montaj olur, şu olur, bu olur demek. Ya ben buna uygun e, kelime bulamıyorum. Sadece çok üzüldüğümü, çok acı bulduğumu ve e, bir cumhurbaşkanının böyle bir duruma düşmesinin gerçekten ayıp olduğuna inanıyorum. Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Sağ olun çocuklar.
Buyurun.
Tamam.
Abi çok sağ ol. Çok sağ ol.
Rica ederim, ne demek, eyvallah.
Senin de sıranı kaptım. Kusura bakma.
Estağfurullah.
Tamam.
Ben
İçeriz falan.
Tamam.